Ne oldu biliyor musun?
Hayatımda ilk defa babam yüzünden ceza yedim. Hem de nasıl biliyor musun? Bak tam buradayım, tamam mı? Gidiyorum. Babam da arkamda. Onu şeye bırakacağım. İsmi neydi ya? Limana bırakacağım. Babam tır şoförü. Neyse bak şurada sağa dönüş yasak. Hatta orada da bak araba da giremez, motosiklet de giremez işte. Girilmez tabelası var, sağa dönüş yasak tabelası var. Bak baba dedim buradan giremeyiz. Dedi oğlum dedi bisikletler motorlar giriyor falan. Ceza yemeyiz. Dedim ama bir çarşıdır burası. Bir polis dursa direkt yazar yani. Neyse girdim. 100 metre geçmedi polis geldi. Lan sorun o da değil. Sıkıntı yok. Polis geldi. Çek dedi sağa. Çektim hemen. Sonra geldikten sonra şey dedi. Dedi niye tersten geliyorsun? Ben hiçbir şey demedim, tamam mı? Sustum. Böyle aciz rolü oynadığımda abi polisler çok bir şey yapmıyor. Ben hiç şey yapmadım yani. Bir polisi durdurup da ceza yediğimi tek başımayken hatırlamıyorum. Ama babam bir konuşmaya başladı. Ya uyarmanız gerekiyor işte, göndermeniz gerekiyor. Lan ben deli olacağım. <laughs> Adama diyor ki ya siz polisler işinizi yapmıyorsunuz. Ben öyle memurları görüyorum ki işte insanın ceza yiyesi geliyor falan. Lan adam hiçbir şey dememiş. Babam kendi kendine tribe girdi. De tersin cezası da 6,5. Arkadaş ben böyle krizi geçirdim. Adam en son dedi ki dayı dedi bir laf daha edersen dedi 6,5 milyar yazacağım dedi. Babam yine konuştu. <laughs> Ben kriz geçireceğim bu sefer. Lan babamdır bir şey de diyemiyorum hani. Adamla da yeni yeni aramız düzeliyor. Neyse. Sonra polis dedim abi dedim bak sürücüsü benim dedim. Ehliyet de bende dedim. Sen benimle mi muhatap olacaksın dedim, babamla mı dedim. Dedim benimle muhatap ol. Dedi tamam kardeşim. Adam insaflı çıktı. 500 lira bir şey yazdı. Bilmiyorum ceza da daha gelmedi. Herhalde yazmadı. Ya imza attım ama ceza daha gelmedi. 10, 15 gün 10 gün oldu en az. Bilmiyorum belki geç geliyordur. Ben yine kontrol ederim de. Cezanın parasını da babamdan aldım. Babam olmasa ben yemin edebilirim hiç ceza yemezdim.